Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Merve Yalçın, kanalıma hoş geldiniz. Canlarım, ciğerlerim, böceklerim, bebeklerim. Artık YouTube'a video çekiyorum. Çekiyorum. Hoş geldiniz Cemre Solmaz Hanım.
Hoş buldum efendim, hoş buldum.
Evet arkadaşlar.
Bugün neden buradayız Merve Hanım? Beni buraya neden getirdiniz acaba?
Bugün seni buraya getirmemin sebebi, ben dedim ki bizim kızlarımız bizlerden tavsiyeler, ondan sonra muhabbetler, sohbetler, kolyem yamulmuş, böyle şeyler istiyorlardı.
Hı. Evet. Hı. Evet.
Ben dedim ki bunu best friend forever'ım Cemre Solmaz'la yapıyorum.
Hı hı. <laughs> Çünkü biliyorsun ki ben çok güzel akıl veren bir insanım ama kendime gelince uygulayamayan.
Evet. Sana ben akıl veriyorum.
Evet, Merve bana akıl veriyor.
Bana Cemre akıl veriyor.
Ben de ona.
Aslında insanlara çok güzel akıllar verebiliyoruz ama kendimize yok. Terzi kendi söküğünü dikemez diye bir laf var.
Dikemezmiş arkadaşlar.
Bu çok doğru. Yapamıyoruz.
Kesinlikle çok doğru.
Biz de yaşadıklarımızdan yola çıkarak sizlere güzel şeyler söyleyeceğiz.
Ben geldim arkadaşlar ilk tavsiyeyle. Görüyorum ki kaşlarınızı yaptıranlar var.
Lütfen eğer bir şeye ihtiyacınız yoksa bunu yaptırmayın. Gerek yok.
Yapmayın. Kendinize mutlu.
İhtiyacınız yoksa, varsa yaptırın kendinizi mutlu etmek için ama
Mesela benim ihtiyacım var. Ama ben yaptırmıyorum.
neye ihtiyacım var?
Kaş kontürüne.
Hayır.
Hayır, kaşlarım çok çirkin.
Kaşların çirkin değil, kaşların alımı kötü. Eğer güzel alınırsa kaşların çok güzel.
Gerçekten.
Evet.
Sen benim böyle.
Evet. Senin?
Kendimi kedi gibi hissediyorum bazen seni ya.
Sen minik bir kedisin.
Gitti dudağını yaptırdı. Ondan sonra alışkanlık haline geldiği için yaptırıyorsun.
Ama dudağıma, yok dudağıma ihtiyacım birazcık vardı. Çok azıcık vardı. Dudağım birazcık küçüktü.
Küçük dudaklı kızlar sinsi olurmuş diyorsunuz diye gitti bu kız dudaklarını yaptırdı.
Evet. İlk sorumuza başlıyoruz arkadaşlar.
<clears throat> Evet.
Ne zaman ve nasıl tanıştınız? Lütfen bu soruyu gör lütfen Merve abla demiş. Esma Nur 6 29 6 4.
Şöyle tanıştık arkadaşlar. Merve ile ben, yani Merve ile ben demeyeyim, ben kendi açımdan olan kısmını size şöyle söyleyeyim. Ben Merve'yi TikTok'ta tanıyordum zaten. O zamanlar müzikliydi tabii ki de. Tanıyordum ama herhangi bir samimiyetim, konuşmuşluğum, hiçbir şeyim yoktu. Bir organizasyon sırasında dediler ki Merve Yalçın da olacak falan. Sonra ortama gittim. Ben gerçekten sıcakkanlı bir insanımdır. Allah yukarıda yani, beni tanıyanlar bilir.
Evet.
Ben Merve ile sanki 40 yıllık dostmuş gibi <laughs> gittim, Merve'ye sarıldım, öptüm falan, böyle tatlı yiyordu, kaşık aldım falan, böyle öyle bir hayat. Sonra Merve ile konuşmaya çalıştım. Fam gibi böyle oturdum. Merve abla. <laughs> Aynı böyle.
Hayır öyle olmadı ya. Öyle olmadı. Cemoş zaten, ben Cemoş'la tanıştığım zaman zaten Cemoş çok iyi ilerliyordu TikTok'ta. O zaman tanıştığım zaman da zaten çok, o kadar sıcakkanlı davrandı ki bana, hani çok uzun zamandır tanışıyormuş gibi hissettiğim için Cemoş'la gerçekten iyi bir arkadaş olabileceğimi anlamıştım o zaman. Ondan sonra zaten böyle konuşup WhatsApp'tan, Instagram'dan falan tanışıp hep buluşmuştuk.
Aynen.
Ama en baş 2018 yılında Berke'yle tanıştım ben. Hepsinden önce. İlk Berke'yi tanıyordum. Ondan sonra Cemre'yi, Kürşat'ı, Ayhan'ı falan hepsini tanıdım.
Ben de ilk Berk'i tanıyıp sonradan çocukları tanıdım, biliyor musun?
Değil mi?
Evet.
Berke her yerden çıkıyor. Ben bütün bir yer etkinlik mi var?
Bekoş. Bekoş.
Beko çıkıyor orada.
Bekoş. İyi ki de tanışmışız zaten.
Ne böyle? Evet, iyi ki de tanışmışız.
Evet. Şimdi de zaten hep biz diyoruz, slogan oldu.
Allah.
Dünya tek, biz ikimiz.
Biz ikimiz. İlk önce kim evlenir? <laughs>
Kesinlikle Merve evlenir.
Hayır. Büyük bir yalan. İlk evlenecek isim.
Kesin sen evlenirsin.
Ben bunu söylüyorum küçüklüğümden beri diyorum ki ben evlenmeyeceğim diyorum. Bana diyor ki bunu söyleyince 18'inde evlenirsin diyorlar.
Bunu söyleyen ben küçükken hep evlenmem derdim. Evlenmiş gibi konuştum. Küçükken hep evlenmem derdim, ben evlendim arkadaşlar. <laughs> Bu işler arkadaşlar nasip kısmet meselesi yani sonuç olarak. Belki de yani <laughs> Merve evlenir belki yani. Belki ben evlenirim, belki Merve evlenir.
Belki de. Aynen, Allah'ım mutlu edecekse inşallah ikimize de nasip etsin ya Rabbim.
Amin inşallah.
Sosyal medyada büyümek için ne yapmalıyız?
Gerçek olmalısınız. Kendiniz olmalısınız.
Kesinlikle. Samimi olmalısınız. Ondan sonra özgün olmalısınız. Ya şu anda aslında sosyal medya çok özgünlük istemiyor ama özgün olursanız daha hızlı yükselirsiniz bence.
Evet.
Daha dikkat çekersiniz.
Yani özgün olursanız başarılı olursunuz. Standart olursanız fenomen olursunuz.
Aynen ama o geçici bir, yani fenomenlik aslında şöyle bir şey bence. Ya fenomenliğin bir ileri boyutunu taşıyamıyorsan kendini orada kalıyorsun ve belli bir dönem sonra unutuluyorsun.
Kesinlikle.
Yani bu ülkede kimler <laughs> fenomen oldu, geldi, geçti.
Kimler, kimler geldi geçti gitti. Ya mesela Merve ile geçen gece biz oturduk ve şunu tartıştık. Bizi diğer insanlardan ayıran bir şey var mı diye düşündük.
Evet. Çok güzel bir kız mıyım? Hayır değilim.
Hayır, ben de değilim.
Yani mükemmel değiliz hiçbirimiz ve hani diğer insanlar benim gibi 1 milyon tane kız çıkartıp gösterebilirsiniz ama benim farklılığım bence karakterim, davranışlarım.
Asla. Tam sana bu soruyu soracaktım. Sence senin özelliğin ne?
Benim özelliğim bence gerçekten enerjimin farklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü enerji gerçekten çok değişik bir şey yani.
Hı hı. Çok önemli değil mi? <clears throat>
İnsan mesela hiç yani görsel olarak size hitap etmeyen bir insandan o kadar farklı enerji alıp da o kişiyi beğenebilirsiniz ki bu gerçekten değişik bir şey.
Evet.
Ben de işte enerjimin farklı olduğunu düşünüyorum. Karakterimin farklı olduğunu düşünüyorum. Surat yapımında birazcık hani akılda kalıcı olduğunu düşünüyorum ve saçım kırmızıydı.
Kesinlikle.
Sosyal medyaya girdiğimden beri bu kesinlikle çok dikkat çekici bir şey. Bunu onun için kullanmadım.
Aynen öyle.
Ben 8 yıldır kullanıyorum ama bence bunun da bir etkisi var.
Kesinlikle.
Peki Cemoş, senin farklılığın nedir?
Benim farklılığım nedir? Yani bunu ego olarak algılar mısınız, algılamaz mısınız bilmiyorum ama dürüst bir şekilde söyleyeyim.
Hayır. Dürüst olmanı istiyorum.
Ben kalbinin ekmeğini yiyenlerdenim. Ben gerçekten iyi olup iyi olduğu için burada olanlardanım bence. Kimse hakkında kötü bir şey düşünmem. Kimse hakkında kötü plan yapmam. Kimsenin arkasından iş çevirmem.
İçeriklerin çok güzel.
İçeriklerim zaten düşünürüm, yazarım, danışırım, çok fazla düşünürüm. Ve yola başlarken de şöyle demiştim. Kaliteli olacağım. Gerekirse tek olacağım ama kaliteli olacağım demiştim.
Ve oldu.
Ego olarak algılamayın ama yani asla.
Ama ben Banu abla bana fotoğraflarını gösterdi Cemoş'un küçüklük.
<laughs>
Küçüklükten varmış abi. Kız fotojenikmiş, anladın mı? Küçükken çektiği fotoğrafları görmeniz gerek. Sadece bunu istiyorum.
Allah çarpsın ortaokulda gidiyordum böyle fotoğraf makinesini kuruyordum böyle. Çiçekler oraya, çiçekler oraya böyle pozlar veriyordum falan böyle saçma sapan şeyler yapıyordum.
Ama Nasıl fotoğraflar? Yani zamanında Facebook'u zamanında hatırlayanlar varsa eğer o zamanın popüleri fame'leri var ya bu.
Abim benim Facebook'umu kapattırdı 400 like aldım diye.
Bir insanın bize değer verdiğini nasıl anlarız?
Anlayamayız. <laughs> Çok net bir cevap veriyorum.
Bir insanın size değer verdiğini şöyle anlayabilirsiniz. Şimdi siz karşınızdaki insana değer veriyorsunuz ve bunun için ne yapıyorsunuz? Önce bunu sorgulayın.
Kalbimi ortaya koyarım.
Kalbini ortaya koyuyorsun. O kişi için bir şeyler yapıyorsun.
Evet.
Fedakarlıklar yapıyorsun. Ona karşı hep dürüstsün, samimisin. Karşıdan bunu göremiyorsa o sana değer vermiyordur. Ya da bir insanın senin hakkında ne düşündüğünü önemsiyorsan başka insanların yanında senin hakkında nasıl konuştuğunu öğrenmen gerek.
Çağımızda gerçekten artık, yani özür dileyerek söylüyorum ama sahtelik çok fazla. Değerlerin bile sahtesi olmuş durumda. Allah'tan tek duam sahte kalplerden bizleri ve sizleri koruması.
Ya Rabbel Alemin, Ya Resulallah Teala sen de.
Amin.
Belli bir süre sonra hissetmediğinizi anladığınız zaman emin olun ki uzaklaşıyorsunuz zaten. Bir şekilde uzaklaşıyorsunuz yani. Hiçbir kalp çünkü değersizliği kaldıramaz, emin olun. Bir tane hater yorumu.
Geldi. İşte bu. Gönder.
Sen müzisyen değilsin ki. Bir ona müzisyen yazıyor. İyice ülkenin bokunu çıkarttınız artık. Bir bitmediniz yazmış.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum öncelikle.
Ay, kaç milyon dinlendi?
53, 54 oluyor şu anda.
Güzel, tertemiz.
Müzisyen değilim evet ama şarkımla ön plana çıktığım için sosyal medyada daha çok. Çünkü bahsettiğimiz rakamlar düşük bir rakam değil. Onun dışında ondan önce gerçekten hani ben bununla varım diyebildiğim bir içeriğim olmadığı için ya bunu ben içten bir şekilde söyleyebiliyorum. Ben dans ediyordum. Ben her şeyi yapıyordum yani ama ben şunu gerçekten yapıyorum ve bununla varım diyemediğim bir iş, dediğim bir işim olmadığı için müzisyen yazmak istedim. Çünkü gerçekten şarkıyla başarılı bir yolda ilerleyebileceğimi düşünüyorum. Zaten o profili istediğiniz siz de yapabiliyorsunuz. Müzisyen mi seçmek, oyuncu mu? Ne seçmek istiyorsan her şeyi seçebilirsin. Senin elinde olan bir şey yani.
Oyun.
Ben oraya müzisyen yazdım diye müzisyen olmuyorum.
Olmuyor.
Birlikte şarkı çıkartmayı düşünüyor musunuz?
Ya biz bunu düşündük bir ara gerçekten.
Evet.
Hatta geçenlerde Merve kayıt almaya gittiğinde öyle bir muhabbet aramızda geçti.
Evet. Ben çok isterim.
Ben de çok isterim de yani yemiyor ben.
Hayır ya, sen görürsün bak, ben bizden hepsi grup hepsi çıkartacağım. İyi izle.
Ama iki kişilik. Şarkı çıkartabiliriz belki.
Evet belki. İnşallah.
Ah şeydeyiz. Tiktok magazin.
<laughs> Cemre ile ben şarkı çıkartıyor.
Merve Yalçın ve Cemre Solmaz şarkı çıkartıyor.
Bizi yüzde kaç seviyorsunuz?
Bir şey çiziyorum. Oho çok iyi. <laughs>
Bu gerçekten iyiydi. Cemre'nin gözleri gerçek mi demiş. Hemen bakıyorum.
Kanka beni 3 yıldır tanıyorsun neredeyse.
Vallahi gerçek.
<laughs> Şimdi mi anladın?
Bir ara görmüştüm şeyde keşfette Cemre'nin gözleri lens bakın bir ara kahverengi.
Lens. Ya ben şunu anlayamıyorum. Mavi gözlü insan hiç mi görmediniz? Yani bunu bu kadar...
O kadar güzel ki gerçek olamayacak kadar.
Sana bakarken öyle oluyor. Çılgın. <laughs> Gözlerim gerçek. Size de benden tavsiye olsun. Lens kullanmayın. Kendi gözleriniz çok güzel.
Bir soru gelmiş ve bu beni çok üzdü. Nasıl mutlu olurum?
Herkesten önce kendini sevmen gerekiyor. Ben mesela hiç ilk başa kendini koyan insan değilimdir hayatta.
Aynen. Çok yanlış.
Çok kızdı. Kafama vurdu. Her defasında kafama vurdu. Ben hep önceliğimi sevdiklerimden yana kullanırım. Merve artık benim gerçekten bazı şeyleri kafama böyle vura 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 öğretti.
Çünkü arkadaşlar emin olun ki ailenizi dışında tutuyorum bu muhabbetin.
Evet.
Hayatınızda kim olursa olsun, Cemre'nin hayatında ben dahil herkese, benim hayatımdaki herkes de yani bu şeye dahil benim için abi en önemlisi benim önce. Ondan sonra gelen kişiler tabii ki de dostlarım, kardeşlerim, arkadaşlarım, işte sevgilim olursa sevgilim, yani bence böyle olmalı. Çünkü kendinize değer vermiyorsanız eğer emin olun kimseye değer veremezsiniz ve kendinizden fazla verdiğiniz değer de karşınızdaki kişi de yorar.
Kesinlikle.
Buna emin olabilirsiniz.
Yemin ederim böyle.
Kimseyi hayatınızın merkezine koymayın. O merkeze siz olun ki çevrenizdeki insanlar etrafınıza dönebilsin.
Aynen öyle. Aynen böyle bir konuşma yaptı bana. Tabii daha farklı bir ortamda. Ben <laughs> falandım böyle ona.
Bundan ayrı
O da bana bu konuşmayı yaptı ve benim hayatımda çok büyük bir mesela dönüm noktalarından biridir. Çünkü hiçbir zaman hayatımın merkezinde kendim yoktum. Ve kendimi hayatımın merkezine koyduğumda fark ettim ki ben gerçekten yaşayan bir insanmışım.
En sevdiğiniz ünlü demiş.
Merve Yalçın.
Cemre Solmaz. Bu cevap şaşmayacaktı biliyorsunuz zaten.
Yani biliyorsunuz arkadaşlar biz çok celebrity kişiler olduk. Abi böyle bir kız olsam var çenemi kırarım ha.
Öyle bir kız olsaydım var ya ben çeneni kırardım.
Kır lan, kır lan, kır lan, kır, kır.
<laughs> Hiç merak etme.
Kırarım buralara duman duman.
TikTok'ta yükselmek için ne yapmak lazım? Not, ben TikTok kullanmıyorum demiş Enes Kemal. Kaosun içine dal direkt. Yükselirsin ama hemen de dibe batarsın. Bak bunun şeyi bu yani.
Balon düşün, balon.
Böyle bak.
Üflüyorsun havayı, şişiyor ama içi boş.
Şişiyor.
Anladın mı?
Bir iğneye bakar. Ama eğer güzel yükselmek istiyorsan TikTok'ta gerçekten TikTok'un şöyle bir olayı var bence. Ben şu an öyle düşünüyorum. Mizah ve kendi sesini kullanarak çektiğim videolar her zaman daha çok izleniyor.
Çok, evet, izleniyor.
Bunu kullanarak eğer komiksen mesela ya da mizahın gelişikse, insanları güldürebildiğini düşünüyorsan Bu yoldan ilerlemeni tavsiye edebilirim.
Komik.
Erkek olduğun için söylüyorum. Kadın olsan dans edebilirdin. İşte ne bileyim makyaj videoları çekebilirdin. Nasıl dost seçmeliyiz?
Oho, çok iyi soru. Dost seçilmez. Dost sizi bulur arkadaşlar.
Aynen öyle. Eğer iyi bir dostsanız, berkejuan'ın sözüyle gidiyorum.
Dostunuzu seçemezsiniz. <laughs>
Eğer iyi bir dostsanız, iyi dostlarınız olur.
Önce dost olmanız gerek.
Aynen. Önce iyi bir dost olmanız gerek. Ondan sonra iyi dostlar edinebilirsiniz zaten. Ama önce sizin iyi bir dost olmanız lazım. Bunu yaparsanız eğer zaten çevrenizdeki insanlar da sizin karakterinize göre şekillenir diye düşünüyorum.
Müdür müdür burun estetiği çok belli. Her TikToker da burnunu yaptırıyor he.
Burnumuz estetik değil. Bu bir.
Benim burnumda dolgu var.
Ama dolgu var, o estetik olmuyor. O bir medikal işlem, geçici bir şey. Bu estetik değil. Benim burnum zaten estetik değil. Estetikliğe benziyor olabilir ama Rabbim ya Resulallah Teala beni böyle yaratmış. Ne yapabilirim?
Yani benimkinde de <clears throat> dolgu olmasının sebebi ben kendisiyle çok barışık bir insanımdır. Ama bir hani böyle burnuma böyle kötü kötü şeyler yaptılar. Gargamel burun falan dediler bana. Benim psikolojim bozuldu.
İşte benim kendi burnunuza bakın. Minnacık burnu var kızın. Fındık kadar burnu var bakın.
Sonra gittim yaptırdım.
Oh çok güzel.
Çok da güzel oldu.
Hiçbir şey merak etmiyorum aslında. Sadece iyi ki varsınız demek istedim demiş.
<laughs> Siz de iyi ki varsınız.
Siz de iyi ki varsınız. Nasıl bu kadar güçlü durabiliyorsunuz? Ben bu kadar linç yesem kendimi bir yerden atmıştım demiş.
Duramıyorum.
<laughs> Sakin ol, sakin duruyorsun artık.
Çünkü artık linç yemiyorum.
Evet, linç yesen de bence gayet de bunu güçlü bir şekilde karşılarsın.
Çok yani karşıladım.
Arkadaşlar aslında sosyal medyanın en acı tarafı bu.
Kesinlikle bu.
İnsanlar gerçekten karşılarındakinin bir insan olduğunu unutarak yorumlar yapıyorlar. Yani mesela normal şartlarda ben senin arkadaşın olsam bana içinden gelen her şeyi bu kadar rahat dökemezsin. Çünkü karşı karşıyayız, birbirimizin suratına bakıyoruz ama telefondan daha önce hiç karşı karşıya gelmediğin, hiç suratını görmeyeceğin belki hayatın boyunca bir insana bir şeyler söylemek çok kolaydır. Hiç küstünüz mü demiş.
Hiç.
Küsmedik.
Allah'ıma bin şükür. Hiç.
Küsmeyeceğiz de. Hiç küsmedik.
Kavga da ses tonajımız bile böyle tonajımızın yükselmedi.
Bile yükselmedi yani. O kadar kavga etmedik. Hiç olmadı.
Allah'ıma bin şükür ya Rabbim.
Evet. Biz çok iyi anlaşan arkadaşlarız. TikTok'u bırakmak zorundasın. Takipçilerine söylemen gereken bir şey var. Ne olurdu?
Çok zor bir şey ya. Ben kesin bırakam ağlarım ben çok fazla. Eğer bu platformlardan gidecek olsaydım size son sözüm asla pes etmeyin. Beni de lütfen unutmayın olurdu.
Ya, benimki de bu son söylediği şeyi ben söylerdim. En çok böyle düşündüğüm şeyler. Mesela siz ileride büyüyeceksiniz, çocuklarınız olacak. İleride beni acaba anlatacak mısınız? Hani Merve vardı, takip ediyordum falan. Çok merak ediyorum. Beni asla unutmayın olurdu.
Vallahi.
Teşekkür ederdim bu zamana kadar yaptığınız, bana destek verdiğiniz için. Sorularımız bu kadar arkadaşlar.
Aynen öyle.
Onun dışında söylemek istediğim.
Çok güzel bir sohbetti ya.
Evet, gerçekten.
Böyle var ya Merve'yle bizi koyun sabaha kadar konuşuruz. Merve'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Umarım video izlerken eğlenmişsinizdir. Çünkü biz çekerken çok eğlendik. Daha da niceleri gelecek inşallah.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Sizi seviyoruz.
Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.